Merhabalar, bugün memur maaş artışları ile ilgili yeni bir yayın gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, dün memurun gündemi yayınında da aslında uzun uzadıya ele almıştık. Memurlara maalesef cuma günü açıklanan enflasyon verileri üzerinden baktığımız zaman on bir virgül elli dört toplamda zammı, şuyu, buyu, enflasyon farkı, artık aklınıza ne geliyorsa hepsini üst üste koyduğunuz zaman on bir elli dört gibi bir orandan bahsediyoruz memur maaşlarına. Memur maaşlarına bu yapılıyor. Biz en başında, yani bundan bir ay öncesinde, bir buçuk ay öncesinde şunu söyledik. Dedik ki iki bin yirmi üç seçimler öncesinde muhalefet iki buçuk katı olması gerekiyor dedi memur maaşının. Asgari ücretin en az iki buçuk katı olması gerektiğini söyledi. Bu yönde söz verdi. İktidar partisi de yine bu sözden sonra tekrar evet iki buçuk katı en az olmalı. Hatta o zaman en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'ye çıkarılacağı sözü verildi. Sadece memur değil, memur emeklisinin de maaşının, daha doğrusu yapılacak ne çalışma olursa olsun bunun taban maaşa yansıtılacağı sözü verildi. Temmuz ayı geldiğinde, yani iki üç ay sonrasında evet düzenleme yapıldı ancak memur emeklileri dışta tutuldu. Taban maaşa değil seyyanen zam olarak verildi. Şimdi bu kısımlar ayrı bir konu, ayrı bir tartışma konusu. Zaten yeri geldiği zaman bunu da ayrıca tartışıyoruz. Ancak şu an bizim bir, bir buçuk ay öncesinden beri söylediğimiz, daha öncelerde de söylüyorduk ama yılbaşı yaklaştıkça maaş oranları ya da memur maaş artışları daha çok konuşuluyor. Daha fazla gündemde oluyor. Onun için bu son zamanlar daha fazla konuştuk ve şunu söyledik. Dedik ki madem muhalefet de aynı düşünüyor, iktidar da aynı düşünüyor. En düşük asgari ücretin iki buçuk şey asgari ücretin en az iki buçuk katı olması gerektiği yönünde hemfikirler. Biz de o zaman sadece bunun üzerinden yapılsa bile bizim için aslında yeterli olan bir artış olacaktır. Bu da nasıl olacak? Asgari ücret biliyorsunuz yirmi dört Aralık'tı sanırım açıklanmıştı. Kaç lira açıklandı? yirmi iki bin yüz dört lira açıklandı. Bunun iki buçuk katı elli beş bin civarı bir orana, şey tutara tekabül ediyor. Memur, en düşük memur maaşı üzerinden şu on bir bin elli dört, şey, yüzde on bir virgül elli dörtlük oranı uyguladığınız zaman maalesef elli beş bin liraya gelmiyor. elli beş bin liraya gelmiyorsa o zaman memurun alım gücünde ya da memurun hak ettiği değerde büyük bir düşüş var. Bunun yerine konulması gerekiyor. Bu da neyle olur? Elbette ki refah payıyla olur. <coughs> Bu nedenle biz de şunu dedik. En az yüzde on beş refah payı uygulanmalı. Hatta bundan sonra da Bu konuları bir daha yani ya da her altı ayda bir konuşmak yerine toplu sözleşmelerde gerçekten pazarlık yapabilmek için eşel mobil sistemi kurulur. altı ayda bir de memura gerçekten zam uygulanır. yüzde iki uygulanır, beş uygulanır, yedi uygulanır. Bu o dönemin ekonomik şartları ve yetkili sendika ve hükümet temsilcilerinin yer aldığı toplu sözleşme masasında pazarlığın yapma şiddetine ya da yapma gücüne göre bir oran belirlenir. O belirlenen oranda aslında memurun alım gücünü korur diye söyledik. Bunu bir, bir buçuk aydır söylüyoruz. Hatta e, dün e, İHA'ya vermiş olduğumuz bir demeçte de özellikle bundan bahsettik. Ve şu anki geldiğimiz noktada maalesef memur için sadece on bir elli dördün yani TÜİK'in belirlemiş olduğu ki Aralık ayı enflasyonu e, üzerinden de baktığımız zaman TÜİK e, piyasayı değil tabloda ne yazıyorsa onu tutturmaya çalışan bir kurum gibi görülüyor. iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde bunu net bir şekilde görmüştük. Şu anda da sanki o evreye geçiyor gibi bir algı var. Bu Aralık ayında özellikle görüldü. En düşük enflasyon beklentisi, beklentisi olan kurumdan bile bu e, hükümete yakın, hükümete karşı falan filan değil yani. Tamamıyla e, en düşükten bahsediyoruz. Yani hükümete yakın bir sivil toplum örgütü varsayalım. Bu bile en az bir on çıkacağını söyledi. Ancak TÜİK siz yanlış hesaplıyorsunuz, siz bu işi bilmiyorsunuz. Biz burada bir sıfır üç çok rahat çıkarabiliyoruz diyerek bir sıfır üç açıkladı ve bu açıklanan oran üzerinden maalesef memur artışları oluyor. Yani TÜİK'in açıkladığı oran sadece kendini değil tüm kamu çalışanlarını bağlıyor, emeklileri bağlıyor ve diğer piyasadaki aktörleri bağlıyor. Onun için daha düzgün, daha piyasa gerçeklerine uygun enflasyon açıklaması gerekiyor. Ama bizim şu an konumuz memur maaşları, memur emeklilerinin maaşları ne olacak? Bu noktada sendika olarak biz üzerimize düşene her zaman olduğu gibi yine yapmaya kararlı bir şekilde bu mücadeleyi vermeye devam ediyoruz. Yarın özellikle refah payı uygulamasıyla ilgili eşel mobil sisteminin artık hayata geçirilmesiyle ilgili eylemselliğimizi yarın açıklayacağız. Yarın açıklayacağımız eylemsellikte iş bırakma eylemi olabilir, farklı eylem türleri olabilir. Ancak biz bu mücadeleyi bırakmayacağız. Eşel mobil sistemi kamu çalışanlarının mali hakları kısmında hayata geçirilene kadar kamu çalışanlarının alım gücünün korunması ve geliştirilmesi garanti altına alınana kadar biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Yarın e, yüksek ihtimal bu e, konuyla ilgili yazılı olur. E, yüksek ihtimal açıklamamız yazılı bir şekilde açıklamamızı yapacağız. Kamuoyuna duyurusunu yapacağız ve bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ne istiyoruz? Memurun Ocak ayındaki artışı, yani maaş artışına on bir elli dört denen maaş artışına ilave en az yüzde on beş refah payı uygulanmasını istiyoruz. Ne istiyoruz? Memur maaş artışları ile ilgili ya da memur maaşlarının enflasyonla ilişkisinin artık pazarlık konusu yapılmamasını, eşel mobil sisteminin hayata geçmesini istiyoruz. Bu noktada mücadelemiz katlanarak devam edecektir. Şu an maalesef iyi bir haber vermek isterdik. Dün kabine toplantısı sonrası Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını da takip ettik. Ancak memurlarla ilgili memurun bu refah payı noktasındaki beklentisiyle ilgili bir açıklama ya da bir tasarrufta bulunulmadığını gördük. Bunun için mücadeleye biz e, güçlendirerek, arttırarak devam edeceğiz. Diğer kamu sendikalarıyla da bu noktada gerekli adımları birlikte atmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Yarın ya da sonraki günlerde farklı bir konu ya da bu konuyla ilgili farklı bir gelişme olursa yine yayın açarak buradan sizlerle paylaşacağız. Herkese iyi çalışmalar.